Bu videoda izometrik perspektif ölçülendirmesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Kullanacağım komutlar şu şekilde listelendi. Komutların kısa yazılışı da burada belirtildi. Önce ölçülendirme için bir katman oluşturacağım. Layer komutunu veriyorum. Yeni bir katman eklemek için buradaki simgeyi tıklıyorum. Katman ismini veriyorum. Ölçü diye. Rengini değiştiriyorum. Şu renk uygun. OK. Çizgi kalınlığı yukarıdan kopya aldığı için aynısı oldu. Bunu değiştiriyorum. Default seçiyorum. OK. Burayla işlem tamamlandı. Burayı kapatıyorum. Katmanı değiştiriyorum. Ölçü katmanı ölçülendirme yapmak için. Bu basit çizimi ölçülendireceğim. İzometrik ölçülendirme için dimaligned kullanılıyor. Buradaki listeyi açıp Aligned'ı tıklıyorum. Ölçülendireceğim çizgilerin uç noktalarını tıklamam gerekiyor ya da bunun daha kısa bir yolu var. Sağ tıklıyorum. Böylece nesne seç özelliğine geçmiş oluyorum. Ölçülendirilecek nesneyi seç diyor. Buradan şu nesneyi seçiyorum. Uzaklığını ayarlıyorum ve tıklıyorum. Aynı komutu vermek için Enter. Tekrar Enter'e basarak Select Object seçeneğini seçiyorum. Yani nesne seç. Enter'e basıyorum. Bu kenarı seçtim. Komutu tekrar etmek için iki kere Enter'e basıyorum. Bu kenarı ölçülendiriyorum. Ölçülendirme tamam. Ancak bu şekildeki bir ölçülendirme göze hoş görünmüyor. Buradaki ölçü uzatma çizgisinin ölçülendirilmiş olan kenarın doğrultusu ile ölçü çizgisi doğrultusu aynı olması gerekiyor. Örneğin buradaki resimde olduğu gibi parça ana çizgisi ile ölçü uzatma çizgisi aynı doğrultuda. Bunu yapmaya çalışacağım. Buradan bir kopya alıyorum. Kontrol tuşuna basılı tutarak seçili olan çizimi taşıyorum. Sonra bırakıyorum. Aradaki farkı görmek için bu şekilde yaptım. Ölçü uzatma çizgisi açısını değiştirmek için Edit altındaki oblique seçeneğini kullanmamız gerekiyor. Bu komutu vermek için burayı tıklıyorum. Buradan da listeyi açıp buradaki simgeyi tıklıyorum. Bu işlemi yaptığımda komutun alt parametresi direkt olarak karşımıza geliyor. Ölçüyü seçiyorum. Daha fazla ölçü seçebiliriz. Ancak burada bir tanesini önce yapıp göstereceğim. Seçimi tamamlamak için sağ tıklıyorum. Burada obliquing angle yani eğim açısını belirt diyor. Şuradaki şablonu kullanabiliriz. Gireceğimiz açı kaç olacak? Örneğin şuradaki çizgiye uygun olması için burada eksi 30 gösteriyor. Eksi 30 değerini gireceğim.
Eksi 30 yerine 330 değerinde girebiliriz. Çünkü eksi 30'un karşılığı 330 derece. Evet, böyle yaptığımda gördüğünüz gibi buradaki çizgi şuradaki çizgiyle aynı doğrultuda oldu. Bu işlemi yapmanın bir başka yolu daha var. Onu da şurada uygulayacağım. Yine aynı komut. Ölçüyü seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Sonra açı girmem gerekiyor. Burada açı girme işlemini klavyeden değil de çizim üzerinden alarak yapacağım. Girilecek olan açı şu çizgi doğrultusunda olacağı için bu çizginin uç noktalarını tıklıyorum. Böylece bu çizginin eğim açısını almış olduk. Böylece gördüğünüz gibi ölçülendirme çizgisinin ölçü uzatma çizgisi bu çizgiyle aynı doğrultuda oldu. Ya da klavyeden 30 değerini girmemiz gerekiyordu. Buradaki simgeye yani komuta daha kolay bir şekilde erişmek için bu simgeyi buraya ekleyeceğim. Bunun için şuradaki üçgene tıklıyorum. Buradan More Commands liste açılıyor. Buradan şuradaki arama yerinde oblique diye yazıyorum. Birkaç harfini yazınca çıktı zaten. Bunu gördükten sonra simgeyi tutup buraya sürüklüyorum. Okun yanına ya da istediğiniz yere bırakabilirsiniz. Burada bırakıyorum. Burayla işim bitti. Burayı kapatıyorum. Artık buradan daha hızlıca bu komutu verebilirim. Buradan uyguluyorum. Nesne seç. Ölçüyü seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Açı değerini istiyor. Şu çizgi doğrultusunda olacağı için 30 değerini giriyorum. Evet, bu şekilde değiştirmiş olduk açısını. Ancak bunu istersek şu ölçüyü şu çizgi doğrultusunda da verebiliriz. Onu deneyelim. Komutu veriyorum. Çizgiyi seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Burada şu çizginin doğrultusu belli zaten 90 derece. Klavyeden 90 yazıp Enter'a basıyorum. Bunu da değiştirebiliriz. Aynı komut. Ölçü seçili olduğu için başlangıçta şimdi açı değerini istiyor. Açı değeri olarak da şuradaki çizgilerin uç noktalarını tıklayarak açıyı girmiş oldum. Güzel bir görüntü için şuradaki okların uçlarını çakıştırmakta fayda var. Ölçü okları ve rakamlar biraz küçük görünüyor. Bunu değiştireceğim, biraz büyüteceğim. Bunun için dimstyle komutunu vereceğim. Bunu şuradan verebiliriz. Şuradaki minik ok üzerine gelip tıklıyorum. Dimension Style Manager çıkıyor. Şu an kullanılan ölçü stili bu. Bu seçiliyken Modify. Buradan Fit seçeneğini seçiyorum ve buradaki büyütme oranını giriyorum. %20 oranında büyütme olacak. Bunun için bir rakamını 1.2 ile değiştiriyorum. OK tıklıyorum. Close tıklıyorum. Evet, %20 oranında büyütülmüş oldu. Bu şekildeki bir ölçülendirme buna göre daha iyi. Ancak yine de göze çarpan iki tane sorun var. Bunları göstereceğim. Birincisi, buradaki oklara dikkat ettiğimizde okun eğim açısı, duruş şekli buradaki çizgiye paralel değil. İkincisi, ölçü rakamları ölçü çizgisine eğimi farklı. Burada 90 derece olarak yerleştirilmiş normal olarak. Ancak buradaki eğime, yani şuradaki çizgiye paralel olması daha hoş bir görüntü oluşturacaktır. Bu iki sorunu düzeltmeye çalışacağım. Ok ucunu değiştireceğim. Bunun için buradan bir kopya alıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Bu ok üzerinde işlem yapacağım. Bu ölçülendirme şekli bir blok olduğu için bunu patlatacağım. Bunun için klavyeden X yazıp explode komutunu veriyorum. Parçalara ayrılmış oluyor. Şunlara gerek yok. Onları siliyorum. Bana gerekli olan kısmı şurası. Buradan bir kopya alıyorum. Orta noktasını buraya, tam çakışma noktasına yerleştirdim. Bu çizimi döndüreceğim. Seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Rotate. Döndürme açısı. Sağ tıklıyorum. Referans. Buradaki açı 0 derece olacak. Şu çizgi gereksiz. Çizgi komutu. Bunun uç noktasından yana doğru bir çizgi. Buradan da yine yana doğru yatay bir çizgi. Sonra bu üçgeni seçiyorum. Bu üçgen solid komutuyla çizilebilir. Ancak ben ok ile kopya alıp oluşturduğum için bu kendiliğinden oluştu. Solid nesnesi bu. Buradaki grip noktasından tutup çakışma noktasına taşıyorum. Bunu da diğer çakışma noktasına taşıyorum. Böylece istediğim eğimi oluşturmuş oldum. Buradaki parçaları siliyorum. Çizgiye de gerek yok. Bunları da sildim. Bana gerekli olan ok ucu bu. Biraz eğilmiş, çarpıtılmış bir ok ucu. Bundan bir blok oluşturacağım. Blok oluşturmak için klavyeden B yazıyorum. Blok komutunu veriyorum. Pick point, yani tutma noktası bu uç nokta olacak. Burayı tıklıyorum. Select Object, nesneleri seç. Bu tek nesne zaten. Seçiyorum. Sağ tıklıyorum.
Blok adını vereceğim. Buna izometrik ok 1 yazıyorum. Şuradaki rakamlara aldırmayın. Sizde farklı çıkabilir. Bu önemli değil. Bu işlemleri yaptıktan sonra OK tıklıyorum. Burayı silebilirim artık. Kontrol etmek için klavyeden i yazıp insert komutunu veriyorum. Bakıyorum, açılan listede burada izometrik ok 1 var. Kapatıyorum. Yeni bir ölçü stili oluşturacağım. Bunun için vereceğim komut dimstyle. Kısaca D yazıp Enter'a bastığımda bu komutu verebiliyorum. Burada ISO 25 seçili. Buradan New'i tıklıyorum. Yeni bir ölçü stili oluşturmak için. Önce adını yazacağım. İzometrik bir adını verip Enter'e basıyorum. Burada semboller ve oklar kısmında first, yani ilk okun şeklini değiştireceğim. Burada closed filled, kapalı dolu şekil olarak gösteriyor. En altta user arrow, kullanıcı oku belirtmek için burayı tıklıyorum. Burada bir liste çıkıyor. Bu listede oluşturulan blok adları görünecek. Sadece bir tane blok olduğu için izometrik ok 1 çıktı. Bunu seçiyorum. OK'yi tıklıyorum. İkincisi second otomatik olarak belirtildi. Bir değişiklik yapmaya gerek yok. Sonra OK'yi tıklıyorum. Gördüğünüz gibi burada ok uçları değişti. Close'la kapatıyorum. Şimdi bu aşamada yapacağım işlem buradaki ölçünün stilini değiştirmek. Burayı tıklıyorum. Buradan da listeyi açıyorum. Az önce oluşturduğum izometrik bir ölçü stili buraya gelmiş. Bunu tıkladığımda ölçü stili değişmiş oluyor. Diğerlerini seçiyorum. Çok sayıda seçim yapabilirim. Seçtikten sonra buradan ölçü stilini tıklıyorum. Böylece ölçü stili ile güncellenmiş oluyor. Evet, yine de iki sorun görünüyor. Birincisi ok uçlarının normalden daha büyük olması. Bunu düzelteceğim. Bunun için klavyeden D yazıp dimstyle komutunu veriyorum. İzometrik bir seçili, modify, semboller ve oklar, ok büyüklüğü 2,5 değil de 1, yani büyütme ve küçültme olmayacak. OK tıklıyorum. Close tıklıyorum. Ok uçları düzeltildi. İkinci sorun ise buradaki ok ucunun buradaki ölçü çizgisiyle paralelliği aynı, ancak şuradaki değil. Bunu düzelteceğim. Bunun için yeni bir ok ucu bloğu oluşturacağım. Buradaki ölçü okuna uygun olacak şekilde. Aynı işlemleri tekrar etmek yerine var olan ok ucu üzerinde düzenleme yapıp farklı kaydedeceğim. Bunun için blok komutunu değil de blok editör komutunu kullanacağım. BE yazıp bedit komutunu veriyorum. Buradan var olan ok ucunu seçiyorum. OK tıklıyorum. Böylece editör ekranına geçmiş olduk. Blok editör. Bu şekli aynalama ile aşağı doğru döndüreceğim. Mirror komutunu vermek için mi yazıp Enter'a basıyorum. Nesneyi seçiyorum. Sağ tıklıyorum.
Yatay olarak aynayı yerleştiriyorum. F8 ile ortayı açtım. Burada herhangi bir yeri tıklıyorum. Eskisi silinecek mi? Evet. Evet. Yön değiştirmiş olduk. Burada işlem tamam. Burayı close ile kapatacak olursak var olan ok bloğu değişmiş olur. O yüzden bunu farklı kaydedeceğim. Şuradaki Open Save listesini açıyorum. Save Block As farklı olarak kaydet tıklıyorum. Burada adı değiştiriyorum. İzometrik ok 2 olacak. OK tıklıyorum. Artık çıkış yapabilirim. Şimdi insert komutuyla kontrol ediyorum. İki tane ok ucu var. Blok şeklinde. Kapatıyorum. Şimdi yeni bir ölçü stili oluşturacağım. Dim style komutunu vermek için burayı tıklayabilirim. İzometrik 1 seçili. New'i tıklıyorum. Burada izometrik 1 adını değiştireceğim. 2 yapıyorum. Continue. Buradaki ok ucunu izometrik 1 değil de 2 olacak. Buradan User Arrow tıklıyorum. Bu listeyi açıyorum. İzometrik 2'yi seçiyorum. OK tıklıyorum. Burada değişti otomatik olarak. Diğer ayarlar izometrik 1 ile aynı olduğu için başka bir ayar yapmama gerek yok. OK. Close. Şimdi yapacağım işlem buradaki ölçünün ölçü stilini değiştirmek olacak. Buradan izometrik 1 değil de izometrik 2 yapacağım. Böylece gördüğünüz gibi ok ucunun eğimi ölçü çizgisi eğimiyle aynı oldu. Örneğin şurada bir ölçülendirme yapalım. Buradan dimaligned komutunu verebilirim. Sağ tıklıyorum. Nesneyi seçtim. Uzaklaştırıyorum. Tıklıyorum. Bunun eğimini değiştireceğim. Oblique tıkladım. Ölçüyü seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Açı olarak da şu çizginin açısı olacak. Bunu silebilirim. Bir ölçü denemesi daha yapalım. Aligned, sağ tıkla, çizgiyi seç, uzaklaştır. Oblique, ölçüyü seç, sağ tıkla, açı girmek için çizgi uç noktalarını tıkla. Evet, burada gördüğünüz gibi ok ucunun eğimi doğru değil. Bunu değiştirmenin kolay yolu şu. Ölçüyü seçip şuradan izometrik 2 yerine izometrik 1 seçtiğimizde düzelmiş oluyor. Evet, uygun olmayanları buradan listeyi açıp değiştirebiliyoruz. Şimdi ikinci sorunu düzeltmeye geçelim. Buradaki 40 rakamı şu çizgi doğrultusunda olursa daha hoş görünecek. Bunu düzelteceğim. Bunun için style komutunu vereceğim. St yazıp Enter'a basıyorum. Yeni bir stil oluşturmak için New'i tıklıyorum. Buraya bir isim vereceğim.
Ölçü 1 yazıp Enter'a basıyorum. Bunun oblique angle yani eğim açısını belirteceğim. 0 değil, eksi 30 olacak. 330 da girebiliriz. Apply, Close tıklayarak buradaki işlemi tamamlıyorum. Bu oluşturduğum yazı stilini ölçü stiline bağlayacağım. İzometrik bir ölçü stiline bağlayacağım. Bunun için klavyeden D yazıp Enter'a basıyorum. İzometrik bir seçili, Modify. Buradan Text kısmını seçiyorum. Text Style'dan listeyi açıp ölçü 1'i seçiyorum. Gördüğünüz gibi ölçü yazısı değişti. Başka bir ayar yapmama gerek yok. OK ile buradan çıkıyorum. Evet, gördüğünüz gibi 40 rakamı değişti. Ancak şu ikisininki değişmedi. Onların da değişmesi için izometrik 2 ölçü stilinde değişiklik yapmam gerekiyor. Önce ölçü 2 adında bir stil oluşturacağım. ST yazıp Enter'a basıyorum ya da şuradan da tıklayabilirsiniz. New tıklıyorum. Ölçü 2 adını verip Enter'a bastım. Evet diyorum. Buradaki açı eksi 30 değil 30 derece olacak. Sağa doğru eğimli olacak yazı. Apply, Close. Yazı stillerini kontrol edelim. Evet, ölçü 1 ve ölçü 2 adında iki tane yazı stili var. Bu ölçü 2 yazı stilini izometrik 2 ölçü stiline bağlayacağım. Dim Style için burayı tıklıyorum. İzometrik 2 seçili, Modify. Text kısmı seçili. Listeyi açıp ölçü 2 seçiyorum. Yazı değişti. OK. Close'la buradan çıkıyorum. Evet, diğer yazıların da eğimi uygun şekilde değişmiş oldu. Eğimli olduğu için yazılar hoş görünmüyor. Yazı stilindeki yazı tipini değiştireceğim. Style komutunu veriyorum. Ölçü 1'i değiştireceğim önce. Listeyi açıyorum. Klavyeden D'ye basıyorum. Dim S H X seçiyorum. Apply. Sonra ölçü 2. Buna evet diyorum. Buradan da değiştiriyorum. D yazıyorum. Sonra Apply, Close. Evet, böyle daha hoş görünüyor. Özellikle uzaktan bakıldığında. Evet, gerekli düzenlemeleri yaptık. Böylece önceki ölçülendirmeye göre daha hoş bir görüntü oluşturuldu. Şimdi yeni bir dosya açıyorum. Bu dosyada yazı stillerini listelediğimde diğer dosyadaki stillerin burada olmadığı görülüyor. Aynı şekilde ölçü stilleri de yok. Burada perspektif ölçülendirmesi yapacak olursam aynı işlemleri tekrar mı yapmam gerekiyor? Hayır, tekrardan yapmama gerek yok. Bu işlemi yapmak için bir kolaylık var. Onu göstereceğim.
Buradaki dosyayı açıyorum. Buradan bir ölçü seçip Ctrl C ile kopyalıyorum. Dikkat edin, buradaki ölçüyü değil, buradaki ölçüyü seçiyorum. Sonra yeni dosyaya geçiyorum. Ctrl V ile buraya yapıştırıyorum. Bunu silebiliriz. Bir sorun oluşturmayacak. Yazı stilleri listesini açıyorum. Gördüğünüz gibi ölçü 1, ölçü 2 buraya gelmiş. Ölçü stillerini açıyorum. İzometrik 1 ve izometrik 2 burada listeleniyor. Insert komutunu veriyorum. Ok uçları da buraya aktarılmış. Bir çizim ölçülendirmesi yapacağım. Ölçü katmanı yok. Buna dikkat edin. Yazı stili bunlar. Buradaki ölçü stilleri de bunlar. Gerekli olan yazı stili ve ölçü stilleri yok. O yüzden buradan kopya alacağım. Seçip kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Bunu siliyorum. Gereksiz. Gerekli olan yazı stilleri ve ölçü stilleri buraya yerleşti. Katman da oluştu bu kopyalama ile beraber. Katmanı değiştiriyorum. Ölçü stilini değiştiriyorum. Ölçülendirmeye başlıyorum. Aligned. Sağ tıklıyorum. Bu kenar. Komutu tekrar ediyorum. Enter ile. Sağ tıklıyorum. Bu kenar. Enter. Tekrar Enter. Buradaki kenar. Bunların eğimlerini düzelteceğim. Oblique ile ölçüyü seçtim. Eğimi şu çizgi açısında olacak. Ancak ölçü stili yanlış oldu. Buradan değiştiriyorum. Eğimi değiştireceğim. Sağ tıklıyorum. Şu çizgi eğiminde. Stili değiştirmeme gerek kalmadı. Doğru duruyor. Burayı değiştiriyorum. Bunun stilini değiştirmem gerekir. Diğeriyle. Delik çapını ölçülendireceğim. Align. Çakışma noktalarını tıklıyorum. Eğimi değiştiriyorum. Dik olacak bu. Ölçü stilini değiştiriyorum diğeriyle. Burada bir çap işareti var. Onu ekleyeceğim. Bunun için rakam üzerinde çift tıklıyorum. Sonra sol yön tuşuna basıp yüzde yüzde C yazıyorum. Böylece çap işareti oluşuyor. Enter'le komuttan çıktım. Şuradaki yarıçap ölçülendirmesini yapacağım. Bunun için leader komutunu veriyorum.
Buradaki noktayı tıklayıp ortoyu kapatıyorum. Biraz uzaklaştıktan sonra tıklıyorum. Buradaki değeri yazıyorum. R20. Başka bir yere tıklıyorum. Bu yazı stili ile bu uyumsuz oldu. Bunu değiştireceğim. Bunun için bir yazı stili oluşturacağım. Yeni. Ölçü 0 yazıyorum. OK. Eğim 0 olacak. Değiştirmeyeceğim. Yazı stili D'ye basıp dim.shx'i seçiyorum. Apply, Close. Ölçüyü seçiyorum. Buradaki listeyi açıp ölçü 0'ı seçiyorum. Evet, ölçülendirme tamam. Bir ölçülendirme örneği daha yapalım. Aligned. Boşluk tuşuna iki kere basıyorum. Eğimleri değiştiriyorum. Ölçü stili değişmesi gerekenleri değiştireceğim. Şu değiştiriyorum. Bu da değişmesi gerekir. Çap işareti ekleyeceğim. Çift tıkladım. Yüzde işareti iki tane C yazıyorum. Buraya da aynı işlem. Escape ile komuttan çıktım. İşlem tamam. Ölçülendirme bitti. Bu videoda göstereceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda yardımcı program ile ölçülendirmeyi göstereceğim. Burada kendi yazdığım Lisp dilindeki ISODIM komutunu kullanarak daha kolay ve hızlı bir şekilde izometrik perspektif parçaların ölçülendirmesini göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.